Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. İki tane mega altın eski 100 TL'lik, bir tane eski 150 TL'lik bir birer ödül yağmuru, eski 200 TL'lik elmas kartı kazıyacağız. Toplamda 200, 304, 550 TL. Bunun aynı şekilde yenilerini kazıdık, ikramiye bulamadık. Şimdi bir eskilerini kazıyalım dedik. Bakalım bunda ikramiye çıkacak mı? 4, 3, 1, 18, 23, 6, 1, 3, 4, 6, 18, 23, 9, 14, 13, 24, 1, 23 çıktı. 100, 28, 6 çıktı. 100, 10, 7, 30, 4, 4 de vardı. 300, 12, 29, 9, 9 yok. Bir tane daha bulacağız. 18, 8. Evet, 18 varmış. 400 etti. 8, 20, 28 ve 19. Bu 400. 7, 16, 26, 25, 27, 29, 14, 13, 1, 23, 17, 3, 6, 12, 9, 30, 2, 25, 25 var, 100 lira. 15, 20, 8, 4, 24, 10, 22, 5. Buradan 100 lira çıktı. 100 lira da bu kartımız arkadaşlar.
45, 24, 30, 7, 11, 10, 19, 38, 8, 3, 35, 18, 3, 35, 18. 3'ü de yok. 5, 22, 15, 42, 13, 29, 4, 32, 1, 33, 36, 9, 12, 41, 27, 21, 16, 37. Evet, 1 milyar ödül yağmuru boş. 73, 63. 63. Bu koyu. 73 nerede? Buradaymış. 52. 54, 55. 55, 54. 47, 71. 71, 47. 22, 29. 56, 76. 31. 35, 53. 18, 68.
14 70. 70 nerede? 70 de burada. Evet, bunda da ikramiye bulamadık. Şimdi 550 liralık kart kazıdık arkadaşlar. Şuradan 400 lira çıktı. 2 megadan eski 500 lira bulduk. Yüzde buradan 500 lira ikramiye bulduk. 50 lira zararımız var. Artık bilmiyorum eskisi gibi eski mi yeni mi? Eskilerden daha hala iyi bir ikramiye bulamadık. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.